Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde nesne seçim ve hareket tool'larından dördüncü tool olan rotasyon tool'unu göreceğiz. Hemen şuradan işaretliyorum. Seçili nesnemizin üzerine üç tane yarım daire şeklinde e, şekil geldi. Renkleri yine kırmızı, yeşil ve mavi olmak üzere. Küpü seçtim. Geliyorum bu kırmızı üzerine sol tuşla basılı tutuyorum ve mouse'umu çeviriyorum arkadaşlar. Nesnem dönüyor. Şöyle yeşilin üzerine, yani Z ekseninin üzerine bastım. Dönüyor. R, X ekseninin üzerine bastım. Dönüyor. Yani burada sol tuşa basılı tutarak döndürebiliyoruz. Yine ben buraya yine tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kısa yol kullanalım. Select Box kutucuğunu seçtik. Kısa yolumuz da R. R'ye basıyorum bakın arkadaşlar. Döndürebiliyorum serbest bir şekilde. X'e bastığımda X ekseninde dönüyor. R, Y dedim. Y ekseninde döndürebiliyorum. Sol tuşa bastığımda da onaylıyor. Şurada bakın. Rotasyon yine buradan da döndürebilirsiniz. Rotasyon X var, rotasyon Y var, rotasyon Z var transform kısmında. Alt R eski haline getiriyor. Bakın hepsini yine eski haline getirdi. R, X dedim. Döndürüyorum. Ölçülü döndürmek istersem ne yapacağım? R, X'te elli derece döndürmek istersem R, X elliye basıyorum. elli derece dönüyor arkadaşlar. R, Z kırk beş diyorum. kırk beş derecede Z ekseninde döndürdüm. Alt R yapıyorum, yine eski haline getiriyorum. Burada e, öğrencilerin takıldığı bir kısım eksende biraz kafası karışıyor. Neden? Şimdi ben R X diyorum, Y'ye doğru devriliyor. R Y diyorum, X'e doğru devriliyor benim şeyim sahnemde. Bu ekseni ne olarak düşüneceksiniz biliyor musunuz? Yani bir şiş, mangaldaki bir şişmiş gibi düşünürseniz daha kalıcı olur aklınızda. Mesela ben bu küpü Y şişine taktığımda nasıl döner? R, Y'ye basıyorum. Bakın mangalda Y şişine takılıyken böyle döner değil mi? X şişine bastığımda da böyle. Z şişine bastığımda da böyle döner. Yani bu eksenleri birer şiş gibi düşünürseniz o zaman e, nesne e, çevirme algısı daha iyi oluşuyor. Ben de şöyle bir küçük bir tüyo, tüyo vereyim. Böyle düşünürseniz daha isabetli olur. Şimdi rotasyon tool'unda göstereceğim bu kadar arkadaşlar. R zaten kısa yolumuz. Eksenlere giriyoruz. E, Move tool'unda olduğu gibi, hareket tool'unda olduğu gibi. Ve eksenin yanında da kaç derece olduğunu gösteren sayımızı giriyoruz. Ya mesela şimdi zaten bu pek bir şey değil.
Yani küpümüz zaten. Mesela şuraya gelelim. Farklı bir nesne ekleyelim. Kursörümü buraya alalım. Shift orta tuşta. Shift A, Mesh'ten maymun ekledim. Maymunu da daha güzel görebiliriz. Mesela ben maymunu geriye çevireceğim. Ne yapacağım? R Z yüz seksen dersem Enter'a bastığımda Z ekseninde yüz seksen derece döndürmüş oluyorum. R X doksan dersem Enter'a basarsam doksan derece X ekseninde çevirmiş oluyorum. Küpü doksan derecede çevirsek, yüz seksen derecede çevirsek o aynı olduğu için ben bunu ekledim maymunu. Daha iyi görebiliriz. R, Z kırk beş derece mesela çevirdim. Yani burada eksen daha iyi anlaşılmış oldu. Hem eksen hem de e, ölçüler daha iyi anlaşılmış oldu. Alt R'ye basıyorum mesela. Eski haline geldi. Kısa yolumuz da R'ydi. Eksenleri de girdik. Maymunla daha iyi anlaşıldı. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki derste Scale'de görüşmek üzere arkadaşlar. Scale'i gördükten sonra uygulama yapacağız. Scale ile beraber bir uygulama yapacağız. Ondan sonra size bir uygulama ödevi vereceğim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki derste görüşmek üzere.